Bal dolum başlıyor. başlıyor. Ee, burada yine e, gramaj ve sıcaklık kontrollerimiz var. Şu an dolan bal çiçek balı. E, yayla ağırlıklıdır genelde bal paçaları.
Allah, ben saatlerce şurada kalıp izleyebilirim.
Şu an sekiz yüz elli bal atma bulunuyor.
Günlük üretim ne kadar peki kapasite?
on ton.
on ton mu günlük? Maşallah.
Evet.
Burada da gelen balların kontrol mü yapılıyor kapakları?
Burada da evet doğrudur. Kapak kapandıktan sonra e, elle bir daha bir kontrol var. E, açık kalma riskine karşı.
Herhalde fabrikada en zevkli işi ablamız yapıyor.
Baterisi. Burada daha sonra e, etiket yapıştırma işlemi var. Bu da otomatik sistem. E, sadece inkjet'te tarih yazıyoruz, part numarası yazıyoruz. İzlenebilirlik açısından önemli. Yine bir son etiket kontrolümüz var burada. Part numarası, etiket kontrolü, tarih kontrolü. Fulleme ve şirikleme işlemleri. Daha sonra sevkiyata gitmek için ürünler hazırlanıyor.